Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta Reyna oynuyoruz. Bir öldü.
Neye bastım lan?
Aa, o.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Aa, ne yaptım ben ya?
Gözlerini kapatalım.
Tamam, oyna.
Dolduruyorum.
Gel benimle. Kapıyı kapa.
Bekle. Pustum buraya.
Son 30 saniye. Spike yerinde.
Heaven gelecek.
Bir düşman kaldı.
Omen'in yeri.
Omen Heaven, Omen Heaven.
Heaven'da,
Heaven, Heaven.
Tamam, bekle geldim. Bekle geldim.
Sana gerek kalmadı ya.
Helal oldu.
Helal adamsın.
Yakın geldi. Sol yakın. Kürüm var.
Dön hadi, dön hadi, dön hadi, dön hadi.
Dönme, midde adam var.
Spike bende.
Oo, dön hadi, dön hadi.
Base'den dön.
Abi çok kötü bir yerde kaldık.
Boş ver, uğraşma, dön.
Dön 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 dön.
Dolduruyorum.
Alın şunu, alın şunu.
Spike düştü.
Alın Spike'ı.
Seç can bassana.
Dönün siz, ben tek atacağım.
Sağ dikkat.
Son 30 saniye.
<laughs> Biliyordum.
Sen kahin misin?
A site'de bir tane var. Gidin siz.
Ulti atayım mı?
Gerek yok.
Gerek yok şu an.
Sağda duvar var.
Geldi sağ. Geldi, girdi.
İkisi de mi?
Ses duyuyorum. Abi ya.
Tamam. Ben mid'e bakıyorum buraya. Gerek kalmadı. Eyvallah.
Tamam, güzel güzel.
Aga ne oluyor sana aga?
Geldi. Oh, son can.
Ya. Kijo nerede duruyorsun kanka ya?
Dön dön dön. Dön.
Oynarız buraya ya. Ha, duvar kurmuşlar. Can çekemedim, sıkıntı.
Dolduruyorum.
Çekilin yolumdan. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldi. Hepsi geldi, hepsi. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Ayakta kalan
<laughs> Güzel güzel.
Kör oldum.
Oy helal lan. Aha Reyna bastı ultiye.
Ya nasıl bu kadar hızlı gelebiliyor?
Oyna hızlı gir, hızlı gir, hızlı gir. Tamam helal helal oyna.
Taktiği izle bak, taktiği izle.
Helal oğlum.
Açma açma, bir kişi var.
Tamam sıkıntı yok. Öldü.
Helal.
Öldü o.
Süper lan. Öldüm.
Abi bak Girmiyorsunuz abi.
öldüm.
Neden girmiyorsunuz?
Topu.
Ah! Arka geldi.
Arka gelmiş, arka gelmiş.
Öldü.
Sage beni rezler misin?
Abi ace mi atayım yani? Ne yapmamı bekliyorsunuz ki?
Reyna o bizim Reyna değil lan.
Tek ben oynuyorum.
Lan oradaki adam kaldırılır mı lan?
Omen Love. Dön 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 dön. Hızlı dön hızlı dön hızlı dön.
Ne dönü ne dönü? Nasıl çıkacak adam? Koş lan koş. Koş koş.
Spike bize, Spike bizde. O oylasın orada. Tamam kal. Güzel güzel.
Onu diyorum.
10 saniye var, can vereceğim.
Hızlı, çok hızlı.
Şu tarafa dikkat.
Sen git kur, sen git kur.
Son 30 saniye.
Viper. Tamam çok güzel.
Viper'a can basar.
Reyna ben buraya bakıyorum, bakma buraya.
Tamam.
Smoke attı.
Smoke büyük ihtimalle burada bir yerlerde.
Ne görecekler?
Tamam buradan gelemez. Burası boş.
Burası da boş.
Sevler.
Safely alabilir.
Dolduruyorum.
Onda operatör vardı çünkü.
Tamam güzel güzel. Tamam sevledi ya.
Boş boşuna rushlayıp ölmeyin abi işte tamam.
B'ye gitsenize kanka, niye?
Nice bomba.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Reyna
Lan abi ya. Oy.
Bir tane vurdum ona.
Aferin.
O nasıl ölmüyor abi? Vuramadım mı? Ne yaptım orada ben?
20 saniye var.
Adama kurdu.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Omun 101 yedi.
FF verin bitsin abi.
Nef ben vermem ki. Asla vermeyeceğim abi. Bak burada adam güya fake vermeye çalışıyor.
FF verin.
Bak verdin. Mermi bitti, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ha, AFK'yı vurmaya geldi. Oy ben ne yaptım öyle?
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka oraya bakmazsın ama ya.
Bir düşman kaldı.
Ne yapayım ki yani, ne yapayım?
O da Heaven'daydı kanka. Helal.
Bu kadar yani, bu kadar.
Helal.
Spike yerleştirildi.
İşte vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de vuramadım. GG.
Düşman yerde.
Saldıranlar kazandı.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz de arkadaşlar böyle jet gelmesi istemiyorsanız yani AFK duran kişiyi reportlayın. Yani boş boş AFK'larla uğraşmayın. Neyse videonun sonuna geldik. Aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.